Çöpü karıştırırken söyleme sahipti. Bayrağımızı gördüm. Çöpün en altında. Hemen tüylerim zaten kabardı o anda. Hemen o anda bayrağımıza sarıldım. Temizledim, arabamı astım. Ama tabii bu bayrağı görünce üzülmedim değil, üzüldüm aslında. Yani hurdacılık yapsak, devlete bir faydamız da olmasa, yani bayrak demek başka bir şey demek abi. Bu akşam arkadaşlar çöpçü kralı falan diye bir şeyler <laughs> deyip durdular. Dalga mı geçiyorsunuz falan diye sordum. Ya diye, telefonda görmedim kendini. Görmedim abi, ben şimdi duyuyorum sizde. Ama yani onu video çekilir diye ben bu bayrağı kesinlikle öyle yapmam. Bayrağımızı astım, başka bir şey yapmadım ben. Yani bunu hangi Müslüman olsa aynısı yapması gerekiyor. Yıkayalım, temizleyelim, ütüleyelim, bayrağımızı çöpte buldum dedim ya. Nasıl bir vicdansız bunu çöpe atar böyle. Yıkadım, astım bayrağımı, balkonda duruyor şu anda. Yani ben bayrağı çöpte görünce tüylerim kabardı açıkçası. Yani ben hurdacılık yapayım, çöpten ekmeğimi çıkartıyorum. Kalmış ki onu çöpe atmışlar. Yani tamam biz savaşa gidemez, bir şey herhangi bir şey yapamayız ama bu kadar değil abi, bu kadar düşmanlık ya. Yazık günah yani. Biz elhamdülillah Müslümanız yani.
Çok gurur duydum çocuğumla. Memnun oldum yavrum. Canımız kurban olsun, kanımız kurban olsun bayrağımıza. Bir şey gelmiyor elimizden. Dua etmişti buna. Beni hastaneye falan götürüyor hasta olduğum için. Dua etmiştim. Duam geçti yavrum.
Yani işte ben zaten 12'de işe gidecektim. O dedi 2 saat gezeyim bari de dedi. İşte Allah nasip edecek ya o bayrağı demek ki oradan o alacakmış. Yani gene olsa gene yapar. Ama gerçekten de gurur duyuyorum. Bilmiyorum, Allah razı olsun ha, böyle bir evlat yetiştirmiş.